Bir defa şu büyük bir yalan.
Ayıp ya.
İbrahim Hacıosmanoğlu'nun söylemiş olduğu, işte bana operasyon yapıyorlar, benim Galatasaray'la aramı açmak istiyorlar. Ya buna kimse inanmaz yani. Bunun altı çok temeli olmayan bir açıklama bu. Kim neden sana operasyon çekecek? Sana operasyon çekilmek isteseydi zaten Mehmet Büyükekşi sandıkta galip gelirdi. Seni zaten seçmezlerdi ki. Senin dışında gerçekten çok inanan da yoktu senin olabileceğine ama Büyükekşi'ye öyle büyük bir tepki vardı ki bir takım dayatmalara, hatta bürokrasinin araya girmesine, bakanların araya girmesine rağmen hayır biz bu adama vermeyeceğiz dediler ve İbrahim Hacıosmanoğlu Servet Yardımcı'na çekilmesiyle başkan oldu. Ve biz de hepimiz mutlu olduk. Dedik ki en azından mert bir adam, Karadenizli, bu işi en azından bundan daha kötü yapmaz diye düşündük. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Değil mi? Mehmet Büyükekşi'den daha kötü yapmaz dedik.
Doğru söylüyorsun.
Ferhat Gündoğdu gibi Nihat Özdemir zamanında e, önemli bir M H K adamını tekrar göreve getirdi. Çünkü onun yapmış olduğu operasyonun aylar sonra doğru operasyon olduğu, işte e,
Ortaya çıktı.
Çıktı. Ortaya çıktı.
yirmi küsür hakemin aslında uzaklaştırma cezası alarak alması gerektiğini, ama sonra olay tabii tahkimden döndü.
Tabii.
Tahkimden dönünce Nihat abi de kızdı. Bu kulüpler beni sattı dedi. Ben başkanlığı bırakıyorum gidiyorum dedi. Yıldırım Demirören işte kendi bahis olayını e, almış olduğu şans oyunlarından dolayı çekiliyorum dedi. Yani esasında baktığında akıllı adamlar artık Türk futbolundan çekiliyor gidiyor. Kalmadı yani.
Ne kaldı abi?
Ve bundan sonra Adnan'ın dedikleri de yüzde yüz doğru.
Bitirdiler abi.
Türk futbolu daha da dibe gidecek.
Bitirdiler abi.
Avrupa'daki zaten durum çok parlak değil. Dediğin gibi iki tane maç kazanıyorsun, dört tane maç kaybediyorsun. Adam tokatı yiyorsun sıradan takımlardan, evine dönüyorsun. Galatasaray'la Fener didişiyorlar. İşte birisi beşinci yıldızı, öbürü dördüncü yıldızı takmak için tuhaf bir döngünün içinde
Abi.
Bak bugün bugün rekabet bugün rekabet adı altındaki nefret var ya, on senede bitmez.
yuvarlanıp gidiyoruz.
Kin, nefret, öfke, aşağılık, her şey var abi.
E ne oluyor abi? E ne oluyor abi?
Her şey var. Her şey. İşte görünen şekil ağda görüldüğü gibi abi.
E ne oluyor? O, onu diyorum. Koskoca koca koca adamlar abi ya. Şu, baksana şu, hay bu Galatasaray yöneticisine demiyorum, yanlış anlama. Ben hepsini katıyorum. Abi bak, bu futbolu ben hep söylüyorum. Futbolun içinden gelenlere liyakat olarak teslim etmemiz lazım. Bizim kulüplerimizi iş adamları yönetiyor. Onların ben futbolun içinde her zaman olmasını isterim ama artık karar vericilerin futbolun içinden gelen insanlar olmasını isterim. Bir Şenol Güneş, bir Fatih Terim, bir Mustafa Denizli, bir Samet Aybaba, bir Feyyaz Uçar. İmkanları tanıdığı zaman doğru mu? Bir Bülent Korkmaz, bir Tugay Kerimoğlu, Aykut Kocaman, Volkan, Alk, kim gelirse ben fark etmiyor. Ben isimlere takılmıyorum. Bütün bunların, bu emekçilerin gerçekten bu futbolu bilen insanların Türk futbolunu yönetmesi lazım. Bu bir rezalet abi. Abi kendi işlerini böyle yönetmiyorlar. Abi ben var ya ben, ben bu işe karşıyım abi. İtiraz ediyorum. Ben bir futbol adamı olarak insanların bu Fenerbahçe Galatasaray rekabetini istemiyorum abi.
Yeter ya. Fenalık geldi abi ya.
Ya bugün şimdi sordum. VAR'ı izlediniz mi?
Aynen
Vallahi ya.
M H K'deki bir arkadaşıma sordum.
Bravo.
VAR'ı izlediniz mi? İzlemedik. Ya Türkiye çalkalanıyor. Türkiye'de yer yerinden oynamış. Kıyamet kopmuş futbolda. Niye izlemiyorsunuz? VAR ne dedi? Adam ne dedi? Niye vermiyorsunuz? Niye servis etmiyorsunuz? Neden? Neden gündemi soğutmaya çalışıyorlar? Bekliyorlar. Biraz daha eleştiriler azalsın. Ondan sonra e, verecekler veya vermeyecekler. Ferhat Gündoğdu nerede diye soruyorum. İşte yurt dışında eğitim, e, M H K'yi İngiltere ve Almanya sistemi getirmek istiyorlarmış. Bununla ilgili çalışmalar var. Peki güzel. Bir adım atmışlar. Yurt dışından gelmişler. Başkan izledi mi? Hayır, başkan izlemedi. Peki bu operasyonu kim niçin yapıyor? Yani orada İbrahim Hacıosmanoğlu'nu zayıflatmak için mi yapıyorlar? Soruyorum ve bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Yani sizlerin de bana katacağı değerlerle, fikirlerle bir yol alabilir miyiz diye düşünüyorum.
Abi Sivas maçı, Serhat'ım Sivas maçında.
Kim ne operasyon yapabilir? Ha, o zaman Mecnun Otyakmaz dedi ki ikinci başkan. Ee, şimdi şöyle diyorlar. Mecnun Otyakmaz orada ağır bastı. Çünkü zaten Futbol Federasyonu'nda gerçek patron İbrahim Hacıosmanoğlu gözükse de Mecnun Otyakmaz ve e, aman orada Sivas'ın hakkını yedirme diye Turgut Doman'a baskı yaptı. İbrahim Hacıosmanoğlu da Trabzon'la tekrar bir sempati ve bağ kurmak adına, Ertuğrul Doğan'a şirin gözükmek adına orada da Zorbay Küçük'ü görevlendirdi İbrahim Hacıosmanoğlu. Zorbay Küçük Trabzon'un lehine çalıştı. Turgut Doman da Sivas lehine çalıştı. Ee, işte Mecnun Başkan ve İbrahim Hacıosmanoğlu'nun dedikleri oldu diyorlar. Bak.